Yasin Engin Bey'i e, sahneye davet etmek istiyorum. Düşük klinkerli çimento kullanımında mevcut durum, beklentiler ve engeller konusunu konuşması adına.
Değerli hocalarım, değerli katılımcılar, sevgi ve saygımla selamlıyorum. Evet, iki bin beş yılında Kyoto Protokolü girdi. Tabii Türkiye olarak biz bu bir taraf olmadık ama hani son yirmi yılı incelediğimizde ve aynı tarihte Avrupa'da emisyon ticaret sistemi girdi. Kyoto çok başarılı olmadı. iki bin on altıda bu sefer Paris İklim Anlaşması. Bu e, açıkçası daha e, kabul gören ve dünya devletlerinin daha fazla e, sorumluluk altına girmesini gerektiren bir anlaşmaydı. Tabii buna yine <laughs> Türkiye e, o tarihte e, taraf olmadı. iki bin on dokuzda bu sefer Avrupa Yeşil Anlaşması girdi. Olay sadece çevre boyutunda değil, siyasi, ticari, ekonomik, kültürel, yani Yeşil, Avrupa Yeşil Anlaşması sadece çevreye odaklı değil, bütün iş biçimlerini, e, hatta insanların yaşam biçimlerini bile etkileyecek bir e, sistemin ilk ayak e, sesleriydi. Daha sonra iki bin yirmi bir yılında ülkemiz Türkiye Paris İklim Anlaşması'nın taraftarı o tarafı oldu. iki bin yirmi iki yılında bu sefer ulusal katkı beyanını Mısır'da duyurduk. İklim Şurası'nı topladık. iki bin yirmi altı yılında S B A M dediğimiz sınırda karbon düzenleme mekanizması geliyor gümbür gümbür. Çimento sektörü, çelik sektörü, alüminyum, gübre, bu sektörler için artık Avrupa'ya ürün satmak bir karbon vergisine tabi tutulacak. Bu arada ulusal emisyon ticaret sistemi ile ilgili çalışmalar yapılıyor. Demek ki Türkiye'de de belli sektörler demek ki üretimlerinde yaydıkları emisyonun belli bir miktarı, artık orada bir benchmark, bir eşik değer belirlenecek ama o serbest ta- tahsisatlar neler olacak, karbon vergisi neler olacak hala net bir görüntünün olmadığı tartışılan konular ama geliyor. iki bin otuz yılında bir hedefimiz var Türkiye'nin. Tabii ki Fit for elli beşte yüzde elli beşte bizim ulusal beyanımıza göre iki bin otuzda business as usual dediğimiz, yani çok bir şey, bir şey değiştirmeden ulaşacağımız emisyonun iki bin otuz yılında yüzde kırk birini azaltmayı hedefledik. Bununla ilgili bütün sektörlerin aslına bakarsanız yol haritalarının belirlenmesi noktasında işte Sanayi Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı bunların altında ve S T K'ların içinde, sektörlerin içinde yer aldı. Çok ciddi çalışma grupları var, toplantılar var. Burada en öne çıkan çimento ve çelik sektörleridir. iki bin elli üç yılında da bir net sıfır emisyon hedefi var. Şimdi yavaş yavaş çimentoya geliyoruz. Çimento literatüre baktığınızda yüzde beş ile yüzde sekiz sanayi kaynaklı, insan kaynaklı, antropojenik kaynaklı emisyonlardan sorumlu olduğu söylenmektedir. Böyle en son muteber kaynaklarda yüzde yedi sekiz civarında geçer. Çelik için de yaklaşık bu değerlerdir ama Türkiye'de baktığımızda Türkiye'deki e, insan kaynaklı emisyonun yaklaşık yüzde on iki, bir miktar fazlası da olabilir, çimento kaynaklıdır. Türkiye çünkü çok ciddi bir çimento üreticisi. E, grafikte, tablo şeyde gördüğünüz, görselde gördüğünüz bizim çeşitli aşamalarda emisyon e, açığa çıkardığımız e, prosesler var. Bunun esas doğrudan yaptığımız iki ana yer var. Birincisi proses emisyonu dediğimiz, yani kullandığımız o kireç taşının yüksek bir sıcaklıkta kalsinasyona uğrayıp karbondioksiti emisyonuna ulaşması. Birisi de işte yanma için kullandığımız yakıtların e, gömülü e, karbonunun açığa çıkması. Bunlar yaklaşık işte kapsam bir dediğimiz emisyonlar, toplam emisyonun yüzde doksanından fazlası. Yani çimento sektörüne baktığımızda doğrudan emisyon, kapsam bir emisyonu çimento ve çelikte çok yüksek. Mesela hazır betona baktığımızda kapsam bir emisyonu düşüktür. Çünkü kapsam bir emisyonu zaten e, elektrik üretimi vardır, bir miktar yakıt üretimi vardır. Esas kapsam üç dediğimiz işte ham madde tarafından gelmektedir. E, proses emisyonu dedik, termal emisyon dedik, yüzde doksandan fazla dedik ve toplamda bir ton klinker üretmek için sekiz yüz dokuz yüz kilogram civarı arasında, Türkiye'de bu muhtemelen bir sekiz yüz elli sekiz yüz altmış kilogramlar civarındadır, bir karbon emisyonuna neden oluyoruz. Şimdi konumuz tabii düşük klinkerli çimentoydu ama oraya gelmek için e, karbon azaltım yöntemlerine bir bakalım. Bunu kapsam bir, kapsam iki altında proses, yanma ve elektrik olarak üç kategoriye ve bir hemen <laughs> yanında da diğer diye bir kategoriye, dört kategoriye ayırdığımızda proses yüzde altmış emisyona neden olmakta ve burada baktığınızda klinker çimento oranını görüyoruz. Klinkeri miktarını azaltmak, yani hem çimento üreticisi için hem de beton üreticisi için işte bir megapascal veyahut da işte metreküpte eşdeğer bağlayıcıyı azaltmak, hatta artık eşdeğer bağlayıcıyı da geçtik, klinkere bakmak. Yani klinker megapascal, klinker metreküpe doğru bir K P I olarak, yani bir e, indikatör olarak bunu e, tasarımlarında, hatta tasarım felsefesinin içine yerleştirmesinde artık fayda var. E, ileride de zaten beton standartlarında şu an Avrupa'daki çalışma gruplarında da görüşülmektedir. Low Carbon Concrete ile ilgili sınıfların, işte örnek veriyorum A bir, A iki, A üç, A dört gibi nasıl betonda işte kıvam, dayanım, Klorür gibi sınıflar varsa karbon sınıfları da, yani ne kadar düşük karbonluysanız ona göre belgenizde, aldığınız belgede o sınıf yer alacak. Böyle bir e, durum karşımıza belki kısa süre içinde gelecek. Bunun dışında birçok detayına girmek istemediğim azaltım yöntemleri var. Ama bana soracak olursanız ki vakit kalırsa sizlerin de yorumunuzu alırım. Quick win dediğimiz, yani hızlı kazanım, en çabuk etki edebileceğimiz, potansiyelimiz olan noktanın klinker faktörü, klinker çimento olduğunu aslına bakarsanız çok aşikar. Peki bu durumda Türkiye'nin durumu ne? Standardımız yüz doksan yedi tire bir ve yüz doksan yedi tire beş. Bununla ilgili e, Batı Çimento, Batı Beton'daki arkadaşlarımız bu S E M iki C ile ilgili benden önce bir sunum yaptılar. Evet, böyle bir standart da çıktı. Demek ki standartlarda da artık daha çevreci, daha düşük karbona neden olabilecek, öne çıkarabilecek gelişmeler de yaşanıyor ve bu gelişmelerin üç beş yıl içinde çok daha fazla olmasını bekliyoruz. Çünkü standartlar bizi bağlıyor. Örnek vereyim, bir hazır beton üreticisi daha önceki standardımız on üç bin beş yüz on beşte çok rahat kül cüruf kullanamıyordu. Ama şu an revizyondan sonra daha rahat, daha fazla kullanabiliyor. Çünkü siz uçucu külü ya da yüksek fırın cürufunu bir önceki standarda göre kullandığınızda bir minimum çimento oranı göstermekteydi. Bunun e, aslına bakarsanız çok mantıklı olmadığını <laughs> tekrar öne e, çıkardığımızda, çünkü siz mineral katkıyı çimentonun içine koyduğunuzda K eşittir bir kat sayısıyla çarpıyorsunuz ve çimento gibi tasarımınıza koyuyorsunuz. Ama bunu çimentonun yanında ayrı koyduğunuzda ise bir K katsayısıyla biraz cezalandırıyor gibi oluyorsunuz. Bu noktada da standartların iyileştirilmesine ihtiyaç var. Çünkü standartlar nereden bakarsanız minimum otuz kırk yıl önceki bakış açısına göre hazırlanmış. O bakış açısını artık çok radikal bir şekilde değiştirmek gerekiyor. Tabloda farklı çimentoların klinker oranlarını görüyorsunuz. Yani bizim standardımızda yüzde doksan beş, yüzde yüzden yüzde beşe kadar klinker içerebilen çimentolar var. Yani standardımızın şu anki hali de kötü değil. İyileştirmeye müsait. Tabloda da ne tür mineral katkılar kullandığımızı görüyoruz. Ama bu mineral katkı, yani biz klinker oranımızı düşürmek istediğimiz için bunu bir şeyle ikame etmemiz lazım. Şimdi en bilindik şeyler literatürde ve hani kendini ispatlamış işte uçucu kül, yüksek fırın cürufu var. Bazı ülkeler işte tras var, bazıları işte kalsinekile yöneliyor ama bizim özellikle endüstriyel atıkları da incelememiz gerekiyor. Biyokütle atıklarını, taban küllerini, belediye katı atık yakma şeylerini, bunlara doğru da yönelmemiz lazım. Çünkü artık kül ve cüruf bulmak giderek zorlaşıyor. İngiltere'de neredeyse kül tüketimi hazır betonda kalmamış durumda. Çünkü Kömürden çıkış diye bir strateji belirlendi. Amerika'ya baktığınızda keza öyle. Artık bunlar bir de yurt dışından e, ithal etmeye başladılar. Böyle de bir durum var. Yani bizim stratejik olarak uçucu kül, yüksek fırın cürufu gibi, yani klinkeri ikame edeceğimiz ve düşük karbonlu çimentolara, düşük klinkerli çimentolara e, üretebileceğimiz o imkanlarımızı çok iyi araştırmamız, e, standarda uymayan, spek dışı olabilecek malzemeleri de nasıl iyileştirebiliriz, nasıl zenginleştirebiliriz bakmamız gerekiyor. Türkiye'de peki çimento cinslerine göre iki bin on yedi iki bin yirmi iki yıllarındaki farklı çimento, en çok tüketilen çimentoların oranlarına baktığımızda burada dikkat çekici iki bin on yedide yüzde elli dokuz iken S E M bir kırk iki buçuk, yani yüzde doksan beş yüzde yüz klinker içeren en yüksek oranda. iki bin yirmi iki yılında ne olmuş? yüzde kırk dokuza. Demek ki trendde bir şey var son iki üç yıldır. Yani S E M bir kırk iki buçuktan S E M iki A ve S E M iki B kırk iki buçuğa doğru bir trend var. Bu trend yeterli mi diye bir sonraki slaytta bakacağız ama bölgesel incelediğimizde ise İç, İç Anadolu ve Ege bölgesinin özellikle artık Ege bölgesinde uzun yıllardır S E M bir dışında S E M iki A, S E M iki B çimentolarının, özellikle tabii ki bu çimentoların ana e, kullanıldığı segment hazır beton sektörüdür. E, buralarda daha düşük klinkerli, yani nereden baksanız yüzde otuz otuz beş civarında klinkeri azaltılmış çimentoların kullanıldığını görüyoruz. İç Anadolu son yıllarda bir atak gerçekleştirdi. Diğer bölgelerimiz işte Türkiye'nin ortalamasını yükseltiyor. Bakalım onlarda durum ne olacak? İyi örneklere bakıp e, şey yapılabilir. Nereye doğru gideceğimiz. Biraz hızlanıyorum. Türkiye'deki S E M bir oranına bakıyoruz. Bu kırk iki buçuk elli iki buçuk dahil olan orandır. Deminkinden biraz sonra elli iki ama bu Avrupa'daki Cembureau üyeleri, Avrupa Çimento Birliği üyelerinde yüzde otuz dokuz. Demek ki yüzde on üçlük bir fark var. S E M ikiye baktığımızda da otuz sekize kırk altı, yüzde on ikilik birbirini karşılayan farklar olduğunu görüyoruz. Hele altta, bir alttaki tabloda farklı ülkeleri görüyoruz. İsviçre'de yüzde on, yüzde seksen beş gibi S E M bir S E M iki kıyasını görüyoruz. Peki klinker çimento oranına baktığımızda Türkiye'mizde sıfır seksen üç, seksen dört, seksen beş arasında değişiyor. seksen dört olarak ortalama aldığımızda işte Almanya, Hindistan, Brezilya gibi ülkelerde oldukça düşük bir klinker oranı görüyoruz ama Amerika ve İngiltere'de düş-, yüksek görüyoruz. Çünkü oralarda daha çok çimento dışında mineral katkı kullanımı çok yüksek. Her ülkenin her e, inşaat veya da üretim e, davranışları farklı olabilir. Amerika genelde klinkeri böyle <laughs> şey bir çimento yapıyor, yüksek klinkerli bir çimento tüketiyor ama yanında çok ciddi miktarda uçucu kül kullanıyor, yüksek fırın cürufu kullanıyor. Ama oralarda da mantalitenin değiştiğini görüyoruz. Süreyle ilgili e, bir şey olursa hocam lütfen uyarın. Düşük klinkerli çimentoları üç tane değer önerisi üzerinde e, şey yapabiliriz. Ayaklarını oluşturabiliriz. Düşük karbon ayak izi, performans iyileştirme, buna çok girmeyeceğiz tabii ki. Özellikle bu e, çeşitli uçucu kül, yüksek fırın cürufü gibi literatürde kendini ispatlamış ki bana sorarsanız bunun tıras içinde, yani doğal puzolanlar içinde söyleyebiliriz. E, betonda ve betonarmede özellikle bakım, servis ömrü gibi hususlarda çok ciddi durabilite açısından avantajları olduğunu görüyoruz ve döngüsel ekonomi, başka bir endüstrinin yan ürününü kullanmış oluyorsunuz. Teknik avantajları dediğim gibi genel olarak literatürde baktığımızda tabii ki katkılı çimentoda kullandığınız mineral katkının cinsi, miktarı, e, performansı e, referansa göre, yani S E M bir çimentosuna göre genel itibariyle, bunu ben bütün karışımla bütün çimentolar için söyleyemem ama literatürdeki genel itibariyle dayanıklılık açısından, servis ömrü açısından çok daha avantajlı olduğunu görüyoruz. Çevresel ve ekonomik avantajlarına baktığımızda bir döngüsel ekonomi, bir, bir prosesin atığı, eskiden çöpü diyorduk, atığı diyorduk. Şimdi tabii ki byproduct, co-product şeklinde söylüyoruz. Çünkü bunların ekonomik değeri de var. Öyle kül, cüruf, böyle atık derseniz ayıp. Çok ciddi e, bunların e, maliyetleri, nakliyeleri var. Ama bir döngüsel atık. Çünkü hazır beton üreticisi kullanmasa ne olacak kül, ne olacak cüruf? Daha ekonomik bir kullanım yeri var mı? Ben bilmiyorum. Bunlar muhtemelen işte e, atık depolarında e, bırakılacak. Tarlalar, havuzların içinde kalacaklar. Bunun dışında tabii ki ileride bir karbon vergilendirmesine tabi olacağımız için güzel bir karbon azaltım e, yöntemi olarak öne çıkacaktır. Ve de yapılarımız, özellikle doğal kaynakların, sorumlu kaynak tüketimi açısından da doğal kaynakların ömrünü uzatacaktır. Fırsatlar, Türkiye'nin ulusal katkı beyanına, yani iki bin otuzda yüzde kırk bir emisyon azaltımı ve iki bin elli üç yılında net sıfır emisyon hedefine çimento sektörünün destek vereceği birçok husus vardır ve bunların bana sorarsanız da en hızlı aksiyon alınacağı yönlerden birisi de klinker oranını, klinker faktörünü düşürmektir. Bu nedenle bir e, katkısı olacaktır. Karbon vergilendirmesinde hem yurt içinde hem yurt dışında rekabet avantajı sağlayacaktır. Doğal kaynakları sorumlu kullanımı prensibiyle korunmasını sağlayacaktır. Endüstriyel simbiyoz için güzel bir uygulama e, hayata geçmiş olacaklar, olacaktır. Yapıların servis ömrüne ve tabii ki enerji tüketimine de katkıda bulunacaktır. Bariyerlere bakalım. Evet, burada e, <laughs> şöyle bir şey var.
Burada var. Hatta burada oturum başkanımız da tabii ki ÇETBİM'in başkanı. Şimdi yeşil binalardan bahsediyoruz. Yeşil bina neyle yapılır? Yani hani biz çok yeşil bina dediğimizde birçok farklı e, alanı var. Yani hani enerjiden tutun, ondan sonra geri dönüşüm malzemesine kadar kullan. Yani yapıların artık servis ömrünü, bakımını, yani şöyle diyelim, geri dönüşümlü malzemeden bahsettik. Evet, ama düşük karbonlu malzeme, düşük karbonlu yapı malzemelerinin kullanımı. Bununla ilgili ülkemizde hala e, yeşil bina sertifikasyonları var ama ürün bazında çok ciddi bir şeyimiz yok. E, yok. Talep de çok fazla olmuyor bu noktayla ilgili. E, genelde de hani eskiden işte LEED'dir, BREEAM'dir bu tür sertifikalar için çeşitli firmalar çimento ya da beton üreticisinden belge istediklerinde böyle gönül usulü, yani beyan usulü daha doğrusu, işte kaç kilometreden malzeme geliyor, içindeki geri dönüşüm nedir diye işte yazıyor, gönderiyorduk. Bunların daha disipliner bir şekilde, daha ciddi bir şekilde sınıflandırılması, etiketlenmesi lazım, talep gelmesi lazım. Bir, inşaat sektöründen, yani bu artık müteahhitinden, müşavirinden, architecture'ından, mimarından, hazır beton üreticisinden, kamudan, kamu ihale şartnamelerinden aynen. Çünkü bununla ilgili bazı belki iyi olmayan tecrübeler de yaşanmış olabilir. Bunları işte ön yargıların kırılması gerekiyor. Burada da özellikle üreticileri, çimento üreticilerine e, düşüyor. Şartname ve standartlardan bahsettik. Karbon ayak izine göre e, sınıflandırmanın e, özellikle standartlarımızda yer alması gerekiyor. Bir şeyle ikame edeceğiz klinker azaltırken. Bununla ilgili de sürdürülebilir kaynakların temini önemli bir konu. Ve tabii ki politika oluşturan kurumların teşvik edici, zorlayıcı politikalar oluşturması gerekiyor. Ee, aslına bakarsanız sunumum bitmek bitmiş durumdadır. Neden? Sonuçlar bölümünde de aslında o fırsatların ve bariyerlerin e, bir özeti bulunmaktadır. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.